Neyse tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yamaç. Bu da Kerem. Ay Kerem dedim ya.
Kenan.
Kenan. Evet, bugün envanterimi tanıtacağım. U S P S'im. Skinim yok diğer hesabımda. Bazı skinler diğer hesabımda. Onları da göstereceğim. Biraz hızlı başladım. Sonra çift hesabı var. Gördüğünüz gibi çok sesi. Böyle. Sonra Flank'im var.
Yerden niye aldın oğlum?
Alacağım tamam. Videoyu birisi bozduğu için tekrar çekiyoruz. Neyse böyle fotoğrafı var. Aa. Ha? Tamam. Evet, buradan işte kopyadan dur şuraya geçelim. Abi alışmışım. Tamam. Lan. Lan spoiler. No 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 no. Hemen. Lan spoiler. Sonra işte böyle dünyanın en güzel skin'i var.
Bu arkadaşlar e, Karambit Marble Fade kadar değil mi?
iki bin beş yüz dolar. Aynen. Evet. Sonra burada mavi çelik. Çok güzel bence. Yani şaka amaçlı söylemiyorum.
Genellikle bıçaklarda kullanılan bir skindi.
Aynen. Ama gecede falan skin'i diğer şey de var. Var mıydı?
Şaka şeyini.
Aynen. Sonra burada M dört A dört'üm var. Ya bu arada şu S M G skinlerimin hepsi diğer hesabımda. Bir pirinç var. Göstereyim onu da hemen. Çok güzel. Altın böyle. Sonra bu var. Griffin çok güzel bence.
Ucuz ve güzel. Bunu, bunu satacak mısın?
Ben bunu iki liraya almıştım. Şu an dört liraya.
Satacak mısın sen bunu?
Aynen. İkisini satıp yani bir tane daha M dört A çöl saldırısı var. İkisini satıp şey alacağım.
Dragon.
Dragon.
Bu çok güzel ama.
Sonra S S C büyük demirimiz var. Sticker'da. Evet. Sonra
A W P var.
Ogre skinim yok. A W P mercan ağacı. Oh yeah. Oh.
Çok zenginiz arkadaşlar bu <laughs> dermişim.
Bu arada Good Knife Slaughter da gelecek yakında.
Şu an takas anlaşması yapıyor.
Glock'ta falan diğer şey skinlere. Böyle hemen teröristi göstereyim.
Teröriste gidiyor. Zaten teröristim. Ben değilim.
Oo. Oo. Nice. Şöyle elimde o klip basalım. Utta.
Neredeydi orası? Ne lan?
A K'li tavuk.
Gidelim hemen. Ben abi no clip'i kapamayı hep unuttuğum için. Aynı filan. Burada Sevgi origami var. Kas.
Çok güzel stat var.
Kasadan çıkmış.
Fabrikadan yeni mi?
Arkadaşım evet açmıştı hesabında. O çıkarmış.
Roket patlaması göster.
Hemen geçelim. Evet, patlaması var böyle tarıyor.
Galil.
Sonra A K var, elime denk geldi valla.
Kırmızı çizgi. Efsane.
Yok, mavi çizgi. Evet böyle. Hemen diğer hesabımdaki şeyleri göstereceğim. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Şuradan arkadaşlar. Envanter.
Çok şey yok bunda.
Şu var.
Bence buna sticker al.
Bu, bu, bu. İşte.
Mesela U S B S of Monsters sticker al.
Bu var, çok önemli.
<laughs> Şey Efe'ye Efe'ye bıçağı Efe bıçağını kaybedip yirmi tane ondan aldı.
This. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Herkese bay bay.